Merhabalar. Bugün çökertme kebabı yapacağız. Ben etimi daha önceden doğramıştım. Şöyle uzun jülyen halinde doğramamız gerekiyor. 300 gram kadar bonfilem vardı. Bir tane soğanı ince ince rendeledim. Şimdi bunun suyunu sıkacağız. Suyunu kullanacağız. Şöyle güzelce sıkacağız suyunu. Önce etimizi marine edeceğiz yumuşaması için. Ve yarım bardak süt kullanacağım. İyice karıştıracağım bunu. Baharatlarını daha sonra koyacağım. Bunu karıştırdıktan sonra bir saat kadar dinlendireceğim şimdi. Daha sonra pişirmesine geçeceğim. Çökertme kebabı deyince patatessiz olmaz. Şimdi patateslerimizi ince ince kıyacağız. Kibrit patates yapacağız. Biraz soğuk suyun içinde bekleteceğim. Hem nişastası çıksın hem de kararmasın patateslerimiz. Çok ince yapacağız ki çıtır çıtır olsun. Şimdi şöyle incecik incecik doğrayacağız. Evet, ben bir kısmını da rendeleyeceğim. Rendenin iri tarafıyla rendelerseniz bu da güzel çıtır çıtır oluyor. İkisini de deneyelim. Rendelediğimde suya koyacağım. Hem nişastasını akıtsın. Sonra kuruladıktan sonra kızartacağım.
Arkadaşlar ben bir kısmını da rendeledim. Bu rendelenmiş olan da güzel oluyor. Çıtır çıtır incecik. Şimdi bunu da suya koyacağım. Biraz suyun içinde bekleyecek. Sonra süzeceğim. Kurulayacağım, kızartacağım. Farkı hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi patateslerimiz suda beklerken yoğurt sosunu ve domates sosunu hazırlayalım. Şimdi ben yoğurdumu çırpıyorum. Bir diş sarımsak ezdim. Sarımsaklı olursa daha güzel oluyor. Sarımsağımızı koyalım. Ve biraz da bir çay kaşığı kadar da tuz koyalım. Çırpalım. Bunu bir kenara alalım. Domates sosumuzu hazırlayalım. Evet, şimdi de domates sosumuzu yapalım. Bir miktar yağ koyalım. Rendelediğimiz domatesi. Sosumuz zaten püre halinde. Birazcık pişireceğiz. Baharatlarını ekleyeceğiz. Ben karabiber, kimyon koyacağım sadece. Zaten benim domatesim püre halinde olduğu için ben çok pişirmeme gerek yok. Biraz suyunu çekti mi tamam, kapatacağım altını. Domatesiniz yoksa salçayı da biraz kavurup sulandırıp kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kimyon ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı karabiber ekleyeceğim. Domates sosumuz da pişti. Şimdi etimizi pişirmeye geçeceğiz. Evet, şimdi etimizi pişirmeye başlayalım. Bunun için tavamızı ısıtalım. Yağımızı koyalım. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. İyice kızdıktan sonra etlerimizi atacağız. Etlerimizi atacağız. Yağımız ısındı.
Şimdi suyunu çekene kadar pişireceğiz. Şimdi suyunu salacak, çekecek. Ondan sonra yumuşayana kadar pişireceğiz. İndireceğime yakın biraz tuz, biraz da kekik koyacağım. Kekiğini önceden koymadım, yanık acı bir tat olmasın diye. Evet arkadaşlar, etimi suyunu saldı, çekti. Şimdi altını kısacağım. Biraz da böyle kavrulsun. Ondan sonra eğer etiniz sertse birazcık bir yarım bardak sıcak su koyun. Kapağını kapatın. Suyunu çektikten sonra tekrar normal haline dönecektir. Hiç merak etmeyin. Eğer normal yumuşaksa su koymanıza gerek yok. Evet, benim etim biraz sert gibi. Birazcık sıcak su koyacağım. Kapağını kapatacağım. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Ben şimdi kapağını da kapatacağım. Birazcık da böyle pişsin. Et biraz sert gibiydi. Suyunu çekene kadar pişecek. Sonra tekrar gösteririm. Ete koymuş olduğum suyu da çekti. Tekrar kavrulmaya başladı. Şimdi bir çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Siz kendi damak zevkinize göre. Ben bir de kekik koyacağım biraz. Bir tatlı kaşığı kadar kekik koyacağım. Sevmiyorsanız siz koymayabilirsiniz. Şimdi etimi kısık ateşe alacağım. Buraya patateslerimi kızartmaya başlayacağım. Evet, ben patateslerimi böyle temiz bir havluyla kuruluyorum. Şimdi rendelediklerimizi.
Evet. Şimdi önce patateslerimizi koyacağız. İkisinden de koyacağım. Bu ince ince doğradığım, bu rendelediğim patatesler. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu koyacağız. Şimdi etlerimizi koyacağız. İsterseniz yoğurttan sonra sos koyup sonra etinizi koyabilirsiniz. Ben böyle yaptım. Evet, biraz şöyle süsleyelim. Afiyet olsun.